Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Atılan işçiler geri alınsın.
Özgörkey işçisi yalnız değildir.
Özgörkey işçisi yalnız değildir. Özgörkey işçisi yalnız değildir.
Değerli basın emekçileri, DİSK Gıda İş Sendikası olarak Özgörkey işçileriyle dayanışmada bulunan tüm kurum temsilcileri, temsilcisi arkadaşlarımı hepinizi saygıyla selamlıyorum. Değerli basın emekçileri, bundan tam kırk iki gün önce yine buradaydık. bir Mart günüydü. O zaman sadece daha iyi çalışma koşulları ve daha iyi bir ücret için çalışma yürüten ve sendikamıza üye olan dört işçi arkadaşımız işten atılmıştı. Biz o gün bu kapının önüne geldiğimizde hem işçilerin talepleri karşısında duyarlılık göstermeyen, adeta işveren ağzıyla konuşarak işçileri aşağılamaya kalkan Öz Gıda İş Sendikası yöneticilerini ve Özgörkey yöneticilerini uyarmıştık. Dedik ki hükümetin bile asgari ücrete yüzde elli zam yaptığı koşullarda yüzde yirmi üç gibi komik bir zamla bu işçi arkadaşlarımızı açlığa ve yoksulluğa mahkum edemezsiniz. İşçi arkadaşlarımız maaşlarına zam ve sosyal haklarda iyileştirme istiyor.
Krizin yükü patronlara. Krizin yükü patronlara. Krizin yükü patronlara.
Ayrıca bu dört işçi arkadaşımızı haksız ve hukuksuz bir şekilde işten atamazsınız. Buna bir son verin. İşçi arkadaşlarımız geri alınsın. İşçi kardeşlerimizin talepleri karşılansın. Bugün de taleplerimizin arkasındayız. Yapmış olduğumuz açıklamada haklarımızı alıncaya kadar mücadelemiz devam edecek demiştik.
Özgörkey işçisi yalnız değildir. Özgörkey işçisi yalnız değildir. Özgörkey işçisi yalnız değildir.
O gün buraya geldiğimizde Biz gıda işi olarak yok denecek kadar az bir üyeye sahiptik bu, bu fabrikada. Şimdi bugün burada düne kadar, düne göre çok daha fazla kişiyle ve artık bu iş yerinde örgütlü bulunan Öz Gıda İş'ten çok daha fazla üyeye sahip olarak burada bulunuyoruz.
İşte sendika, işte DİSK. İşte sendika, işte DİSK. İşte sendika, işte DİSK.
Şimdi buradan bir kez daha öncelikle Öz Gıda İş Sendikası yetkililerine sesleniyoruz. Biz buraya kırk iki gün önce geldiğimizde dedik ki bizim Gıda İş Sendikası olarak bir sendikal rekabet anlayışımız yoktur. Örgütlü bulunan sendikanın isminin A ya da B olmasının hiçbir önemi yoktur. Ancak bizim işçilerin haklarını savunmak ve bu hakların elde edilmesi noktasında mücadele eden bir sendikal anlayış yerine satış sözleşmelerine imza atan, işçilerin taleplerine kulaklarını tıkayan, adeta onlara işverenmiş gibi muamele eden bir sendikal anlayışla sorunumuz var. Ve bu sendikal anlayışla mücadele etmeye sonuna kadar devam edeceğiz.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Sinan abi böyle gel.
Biz Gıda İş Sendikası olarak işçilerin sırtında yük ve engel böyle bir sendikal anlayışa sonuna kadar karşı duracağız ve mücadele edeceğiz. O nedenle bu anlayışınızdan vazgeçin. Özgörkey işçilerinin haklı taleplerinin arkasında olun demiştik. Ancak sizler bu uyarılarımızı duymadınız. Kulaklarınızı tıkadınız. Aksine işçilere yalan söylemeye, onları DİSK Gıda İş'e üye olmamaları konusunda utanmadan tehdit etmeye kalktınız. Neymiş efendim? Eğer Öz Gıda İş'ten istifa ederlerse işçilerin maaşları ve ikramiyeleri ödenmezmiş. Neden? Çünkü işçilerin maaş ve ikramiyeleri bu sendika ağalarının iki dudağının arasındaymış.
Peki ne oldu arkadaşlar? İşçi arkadaşlarımız bu yalanları dinlemediler. İnadına Öz Gıda İş'ten istifa etmeye, üçer beşerli gruplar halinde sendikamız DİSK'e üye olmaya devam ettiler.
İnadına sendika, inadına DİSK.
İnadına sendika, inadına DİSK. İnadına sendika, inadına DİSK.
Ve işçi arkadaşlarımızın ikramiyelerinin ödenmesi bir yana, ödenmemesi bir yana, bu ikramiyeler on beş gün önceden ödenmek zorunda kaldı.
Kahrolsun sendika ağaları! Kahrolsun sendika ağaları! Kahrolsun sendika ağaları!
Bugüne kadar ödenmeyen ya da kısmen ödenen banka promosyonlarının tam olarak ödeneceği konusunda açıklama yapmak zorunda kaldılar. Şimdi de utanmadan sendikal örgütlenmenin önündeki tüm engellerin kaldırılması yönünde tavır alacaklarına sendikal hak ve özgürlükleri kısıtlayan yasaları savunuyorsunuz. Barajları, yasakları savunuyorsunuz. Sizler bugün hayat pahalılığından, insanların canından bezdiği koşullarda üye işçilerinizin asgari ücretin bile altında maaş almasına göz yummaktan, yüzde yirmi üç gibi komik bir zammın altına imza atmaktan, üç torba kömür parasını yakacak yardımı olarak kabul etmekten utanmadınız. Ek zam diye bir uygulama söz konusu değil. Daha yeni toplu sözleşme imzaladık diye işçilere yalan söylediniz. İşçilerin yemekhane protestosundan sonra hemen küçük de olsa maaşlarına ek zam yapılmak zorunda kalındı. Hani ek zam uygulaması olmazdı? Bu açıklamalarınızdan hiç utanmadınız mı? Toplu sözleşme sürecinde işçinin iradesini tanımayan,
Sendika haktır, engellenemez. Sendika haktır, engellenemez. Sendika haktır, engellenemez.
bütün bu yalanlarınıza Özgörkey işçileri çok doğru bir cevap verdi ve vermeye devam edecek. Esas olan işçilerin hak ve çıkarlarıdır.
Yakın dönemde ülkenin her yerinde kargo işçilerinden kuryelere, tekstilden gıdaya, metalden madene birçok iş yerinde on binlerce işçi ek zam talebiyle mücadeleye giriştiler ve önemli kazanımlar elde ettiler.
Kurtuluş yok tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Üstelik bu işçi kardeşlerimizin ezici bir so- çoğunluğu sendikalı bile değildi. Demek ki talepleri etrafında birleşen ve meşru ve haklı bir mücadeleyle yola çıkan işçilerin önünde kimse duramazmış.
Birleşen işçiler asla yenilmez. Birleşen işçiler asla yenilmez. Birleşen işçiler asla yenilmez.
İşte DİSK Gıda İş Sendikası tam da böyle bir anlayışla hareket etmekte ve örgütlenme çalışmalarını yürütmektedir. Şimdi sizi buradan bir kez daha uyarıyoruz. İşçilere yalan söylemekten vazgeçin. Onları tehdit etmekten vazgeçin. Sendika tercihlerine saygı gösterin. İşçilerin sesine kulak verin. İşçilerin mücadelesinin önüne engel olmayın.
İş, emek, özgürlük.
İş, emek, özgürlük. İş, emek, özgürlük.
Özgörkey işçisi maaşlarına zam istiyor. Sosyal haklarında, mesai ücretlerinde iyileştirme istiyor. Özgörkey işçileri banko promosyon haklarının kendilerine eksiksiz olarak ödenmesini istiyor. Her şeyden önce Özgörkey işçileri haksız ve hukuksuz bir şekilde işine son verilen dört arkadaşlarının derhal işe geri alınmasını istiyor.
Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın. Atılan işçiler geri alınsın.
Hiç kimse şüphe etmesin ki bu taleplerimiz karşılanıncaya kadar mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. Son olarak buradan Özgörkey yetkililerine de sesleniyorum. Az önce sıralamış olduğum işçi arkadaşlarımızın taleplerini karşılayın.
Bu maaş ve sosyal haklarla bu iş yerinde verimli bir üretim yapılamaz. Bu koşullarda iş yeri huzuru söz konusu olamaz. Ayrıca DİSK olarak bugün ülkede onlarca fabrikada on binlerce üyemiz adına toplu sözleşmeler yapıyor, protokollere imza atıyoruz. Burada da Özgörkey fabrikasında da üye işçilerimizin talepleri konusunda sizleri sendikamızla iletişime geçmeye çağırıyoruz.
İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok. İş ekmek yoksa barış da yok.
Şimdi son kez olarak işçi işten atılan işçi arkadaşlarımız derhal geri alınsın. Maaşlara insanca yaşamaya yetecek ölçüde ek zam yapılsın. Sosyal haklarda ve mesai ücretlerinde iyileştirmeler yapılsın. Banka promosyonları zamanında ve eksiksiz olarak ödensin. Yaşasın Özgörkey işçilerinin haklı ve meşru mücadelesi. Yaşasın iş, ekmek ve özgürlük mücadelemiz.